Sizin de bu yüzünüzdeki gülümseme ve tebessümü Allah daim etsin. Böyle gülen insanları görünce biz de böyle enerji alıyoruz.
Allah razı olsun.
Biz de tam gaz öyle gidiyoruz. Ne kadar üyemiz var, kaç kişiyiz abi?
Cümleten şey.
Şimdi sendika. Kayseri'nin sanayisinin, şu anki sanayisinin ilk temelleri biliyorsunuz tayyare fabrikası ile Sümerbez fabrikası. Bu iki fabrika bizim Kayseri'nin şu anki geldiği endüstrideki sanayideki geldiği noktanın başlangıç noktası. Sümerbez fabrikasında yetişen işçiler daha sonra yavaş yavaş müteşebbüs olmuşlar, sanayide atölyeyle başlamışlar. Yavaş yavaş büyüyerek bugün organize devasa tekstil fabrikalarını oluşturmuşlar. Savunma sanayi konusu artık tekrar Kayseri'nin gündemine girmek zorunda. Bu sanayinin gelişmesi için, bu sanayinin tekrar savunma sanayinin Kayseri'ye kazandırılması için elimizden ne geliyorsa yapacağız. İnşallah savunma sanayinin, bu kümelenme diye tabir ettiğim savunma sanayi kümelenmelerinin Kayseri'ye gelmesi için imar planında bir değişiklik yapılacak, arsa arazi temini mi yapılacak, belediyeler olarak öncülük etmek mi gerekecek, ne gerekiyorsa benim de özellikle bu savunma sanayi konusunda, yüksek teknoloji konusunda tecrübem de var, özel bir iştiyakım da var. İnşallah göreve geldiğimizde bu savunma sanayinin Kayseri'de gelişmesi için elimizden geleni yapacağız. Bu belki bizim direkt görevimiz değil ama bunun bilincinde ve şuurundayız. İnşallah bu çalışmalarımız devam edecek.
<laughs> Ben e, Harb İş Camiası adına e, yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı teşekkür ederim. Allah hizmetlerinizi daim etsin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Bizim için önemli olan Kayseri'nin kazanması. İnşallah Kayseri kazanır.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Başkanım hoş geldiniz.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Nasılsınız başkanım?
Elhamdülillah çok şükür. Sizler de iyisiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim başkanım.
Desteğinizi bekliyoruz.
Tabii mutlaka Allah işinizi rast gelsin.
Hadi hayırlı günler.
Merhabalar, hayırlı olsun Nasılsınız, iyisiniz?
İyisiniz. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Elhamdülillah böyle çıktık mücadeleye. Size güvendik. Desteğinizi bekliyoruz inşallah.
Allah yolunuzu ve gücünüzü artırsın efendim.
Amin. Teşekkür
Zaten biz e, gidiş gelişlerimizi de gıyabınızda ismen sizi tanıyorduk. E, İnşallah hayırlısıyla sizi belediye başkanı olarak da görmek istiyoruz.
İnşallah.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah.
Nasıl gidiyor seçim çalışmaları?
İyi gidiyor.
Ha sen, sen Kocasinan'da kullanıyorsun.
Son derece iyi.
Evet.
Destek iyi. Halkın teveccühü iyi.
Doğru.
Hoş bulduk abla.
Hoş geldin.
Nasılsın? İyi misin abla?
Allah hayır, çok şükür elhamdülillah.
Amin. Allah razı olsun.
Sizleri gördüm daha iyi oldu.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Nasılsınız abi?
Sağ olasın. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Desteklerinizi bekliyoruz.
Sizinleyiz zaten, gönlümüz sizinle.
Allah kolaylık versin. Ne yaptın abla? Gel bir takip sen. Ne senin ismin?
Gizem.
Gizem. Nasıl güzel ismi varmış Gizem.
Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba abi.
Ben Almanya'dan geliyorum geri.
Seçimlerde oy kullanacaksın inşallah. Ondan sonra gidecek.
İnşallah Allah'ın izniyle arkanızdayız Allah'ın izniyle.
İnşallah. Sıkıntı yok.
Yok çok şükür.
Allah kolay gelsin.
Hocam hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim.
Hay Allah razı olsun. Geçmişten razı olsun.
Lan arkadaş hiç şey yok bak.
Heh.
Elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz.
Allah razı olsun. Vatanın, milletin selamet için çalışacak inşallah.
Biz bu binada otururuz. Biz senin mahallendeyiz.
Hadi kolay gelsin.
Vay başkanım vay.
Selamünaleyküm. Tamam oldu.
Yolunuz açık olsun kurban oldum.
Allah razı olsun. Desteğinizi bekliyoruz.
Allah yolunuz açık olsun.
Amin. Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Hadi sağ olasın.
Gönüller bir başkanım.
Amin. Allah razı olsun. Böyle yüzü gülenler gördükçe bizim de yüzümüz gülüyor inşallah. Allah daim etsin yüzümüzü inşallah.
Sizleri gördükçe devamlı güleriz inşallah. Allah razı olsun. Mustafa Bey hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız? Allah iyilik sağlık versin.
Elhamdülillah çok şükür sizler de iyisiniz.
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz abi.
İşlerimizde. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Hayırlı günler. Hayırlı günler.
Muhtarım.
Sağ ol, rast gelsin hocam.
Hacı abi kolay gelsin. Sağlığın sıhhatiniz iyi.
Hoş geldin, hoş geldin. İlçe başkanımız.
İyisiniz değil mi? İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Evet arkadaşlar kolay gelsin. Gençler kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi.
İyisiniz değil mi Hacı abi?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah.
Allah iyilik versin abi.
Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah abicim.
Hadi kolay gelsin.
İnşallah. Uğurlar olsun.
Hayırlı günler.
Güle güle.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olasınız. Hanımefendi hayırlı alışverişler olsun. Bak size güvendik hanımlara öyle yola çıktık. Desteğinizi bekliyoruz. Nasılsın abla? Hamdolsun. Hadi kolay gelsin. Amin. Teşekkür ederiz.